Biz başarırız.
Şimdi yavaşlamamız gerek. <laughs> Şimdi biraz daha hızlı gidebiliriz. <laughs> Şimdi yavaşlamamız gerek. <laughs> Şimdi biraz daha hızlı gidebiliriz. <laughs> Şimdi yavaşlamamız gerek. <laughs> Şimdi biraz daha hızlı gidebiliriz. Şimdi yavaşlamamız gerek. Şimdi biraz daha hızlı gidebiliriz. Şimdi yavaşlamamız gerek. <laughs> Şimdi biraz daha hızlı gidebiliriz. Şimdi yavaşlamamız gerek. <laughs> Şimdi biraz daha hızlı gidebiliriz. Şimdi yavaşlamamız gerek. <laughs> Şimdi biraz daha hızlı gidebiliriz. Şimdi yavaşlamamız gerek. <laughs> Şimdi biraz daha hızlı gidebiliriz. <laughs> Şimdi yavaşlamamız gerek. İşte bu, başardık.
Biz harikayız. Başardık. Sen bu işte çok iyisin. Çabuk ol, yemek soğuyacak. Hey!
Hey! Sen çabuk ol, yemek soğuyacak.
Aferin sana. Aferin, iyi işti. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Aferin, iyi işti. Aferin.
Biz başarırız.